Merhabalar, geldik yüz on sekizinci dersimize. Şimdi A P I'lere devam ediyoruz. A P I'lerde üç tane başlığımız kaldı. İşte veriye göre getirme, sonra pardon I D'ye göre getirme, sonra silme, güncelleme. Ondan sonra A P I'leri projemizle beraber kullanacağız. Yani burada projede bu katmanları birbiriyle haberleştirip A P I'lerle birlikte kullanmaya başlayacağız. Sonra geriye iki tane konu başlığı kalacak. Bunlardan bir tanesi Identity, diğeri de, e, JSON Web Token olacak. Bunları da kullandıktan sonra artık son iki üç dersi publish işlemi için ayıracağım. Yani projenin geri kalan kısımları size bırakılacak. Yani çünkü geriye kalan bütün kısımlar ekleme, silme, güncelleme, listeleme. Bunları siz yaparsınız diye düşünüyorum. Ondan dolayı burada tekrara girmeye gerek yok. Biraz daha yeni konular üstünden ilerleyelim. Şimdi ben burada geldim, hemen yeni bir tane attribute tanımlıyorum. H T T P get attribute'ü. Ben şimdi I D'ye göre veri getireceğim. Getireceğim için de ne yapacağım? Get attribute'ünü kullanacağım. Parantezimi açtım. Parantezimi açtıktan sonra çift tırnak ve süslü parantez içerisinde benim burada bir parametre göndermem gerekiyor. Parametre değerim I D olacak. İndim alta. Daha sonra public IActionResult ismi get ya da employee get diyelim. Employee get parantezimi açtım. Parantez içerisinde şimdi dışarıdan bir parametre verilecek. Sen diyeceğim I D ol. Süslü parantezimi açtım. Alt satıra indim. Daha sonra yine yukarıdaki gibi using var c eşittir new context demiş olalım. Şöyle new context dedim. Ardından alt satıra indim. Şimdi burada şöyle bir tane hemen değişken daha tanımlayacağım. Var mesela employee'in employee diyelim. Bir zararı yok. Employee dedim. Eşittir. Eşittir dedikten sonra c nokta c nokta employee sınıfı nokta find bul. Şimdi neyi bulduracağım ben burada? I D'den gelen değeri bulduracağım. Noktalı virgülümü koydum. Alt satıra indim. Sonra burada diyeceğim ki eğer, eğer employee'dan gelen değer eşit eşitse null'a, yani ben diyelim ki listemde olmayan bir I D gönderdim. Örneğin şu an benim listemde yedi numara yok. Eğer listemde olmayan bir I D gönderirsem return not found dönsün bana. Yani hiçbir şey bulunamadı. Peki aksi durumda, yani ben, e, listemde olan bir I D'yi döndürsem o zaman return OK, sen bana OK'yi döndür ama OK'nin içinde neyi döndüreceksin? Employee değişkeninden gelen değeri de döndüreceksin. Senden istediğim şey tam olarak bu. Kontrol, e, F beş ile burayı bir çalıştırmayı deneyelim. Bakalım nasıl oldu. Şöyle şurayı kapattım. Bakın bu kez get slash I D olarak yeni bir attribute olduğu için yeni bir, e, ne diyelim, action türü daha beni karşılamış oldu. Burada get dedim. Bakın, get dedikten sonra e, try it out dediğim zaman bana burada bir I D parametresi girmemi istiyor ve I D'nin hemen üstünde bir yıldız alanı var. Required, yani I D girmen gerekiyor. Peki ben geldim, burada zaten kendisinin bir placeholder'ı var. I D girmen gerekiyor diye. Mesela beş girdim. beş girdikten sonra execute dedim. Execute dediğim zaman kendisi bana bakın ne döndürdü? iki yüz döndürdü ve beş numara olarak Berkcan'ın bilgilerini bana getirmiş oldu. Burada hiçbir sorun yok. Ve request U R L'ine, yani istek U R L'ine baktığım zaman kendisi bana burada ne yapıyor? İşte A P I slash default slash I D'nin sayısal değeriyle beraber bana burada değeri getirmiş oldu. Peki olmayan bir değeri girmek istiyorum. Mesela sekiz gireceğim. sekiz normalde listemizde var mı? Bakın yok. sekiz girip execute dediğim zaman bakın sekiz girdiğimde ne yaptı? dört yüz dört döndü. Neden? Çünkü e, bulamadı. Bulamadığı için de title kısmında bakın not found olarak beni karşılamış oldu. Bu kısım Swagger üzerinde böyle. Bu şekilde olacak. Şimdi bir de buna Postman'le bakalım. Şimdi Postman tarafında da şöyle olacak. Default dedikten sonra geldim. Şöyle mesela bir get e, request'i var burada. Sonuna sadece tarayıcımda olduğu gibi bir I D değeri göndereceğim. Bunu parametreli olarak da kullanacağız. Onu da anlatacağım sizlere. Geldim ben mesela burada iki dedim. iki dedikten sonra send dedim. Bakın burada iki numaralı kişiye ait veriler geliyor. on bir dedim. on bir numaralı kişiye ait veriler geldi. Mesela yüz yirmi beş dedim. Enter'a bastım. yüz yirmi beşte not found sonucunu döndü. Demek ki kodlarım doğru ve başarılı bir şekilde çalışmış oldu. Bu kadar. Şimdi iki tane konu başlığı kaldı. Hemen onları da hızlı hızlı değineceğiz önümüzdeki derslerde. Sonra artık A P I'ları projeyle beraber kullanmaya başlayacağız. Bir sonraki derste devam edelim.